Rijkaard. Kylian Mbappe. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Messi. Lionel Messi. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after eight minutes is number eight, Lionel Messi.
Madrid bunu beklemiyordu.
Lionel Messi.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm.
Lionel Messi.
Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Top Cristiano Ronaldo'da. Güzel bir top. Şahane bir müdahale. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Davetkar bir top. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İyi yolladı. Ah! Direğin yanından geçiyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Hemen müdahale etti. Birilerini arıyor. Ruben Neves. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Şimdi Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy. İşte şut! Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Van Nistelrooy! Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Madrid skoru eşitledi.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Defansın arkasına güzel bindirdi. Geçmeyi başardı.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Ödegaard. Bir taç fırsatı ve topu rakibe